Elti kimdir? Elti babamın görümcesi.
Elti eşinin şeyidir.
Ne ya ama?
Senin eşinin şeyi elti olur yani. Mesela benim de abimin şeyi bu eşiyle beraber şey olunca birbirine elti olurlar.
Ee, yani elti demek e, bir dakika durun. Elti hmm, ya aklımdaydı ya bir dakika, elti. Kaynının bacısına denir. Kaynının karısına elti denir.
Elti eşimin yok. Elti benim kız kardeşim. <laughs> Bir saniye, şu anda kafam durdu.
Elti kimdir?
Elti mi? Şey e, bu duvar deldiğimiz alet olacaktı sanki. Öyle bir şeyler hatırlıyorum.
Elti iki erkek kardeşin bacıları. Yani iki bacı.
Elti yok, iki erkeğin evlenmesi, o aldıkları bayanların kız kardeşi olması.
Elti mi? Elti. Jockey mi? At jokisi mi? Futbolcu mu? Sporcu mu? Atletik mi? Basketbol mu?
Elti abi, elti.
Eşinin kardeşinin hanımıdır.
Elti. Elçi mi, elti mi?
Elti.
Elti. Benim anamın gelininin, anamın gelininin öbür gelininden beraber olan şeye elti denir.
Elti kimdir?
Araba.
Araba.
He.
Başka?
Motosiklet.
Elti kayınço, kaynımın hanımı.
Elti eşimin herhalde benim benim kız kardeşim. Elti.
Sanırım e, karısının kız kardeşi olur.
Elti görümlere denilir.
Elti e, benim e, eşimin ablası.
Kim?
Elti kimdir?
Elti. Elti kimdi ya? Elti. Elti. Annenin karıştırdım, vallahi karıştırdım bu kalabalık.
Elti e, annemin e, kocasının kardeşinin eşi.
Sizin var mı?
Benim yok.
Elti kimdir? Hanımın şeyi.
Elti diyelim benim hanımım var. Hanımı, e, hanımın şeyi, diğer hanımının yakını.
Peki buradan tüm dünyadaki eltilere nasıl bir mesaj vermek istersin?
Vallahi bu kimse kimseyi hakkında konuşmasın. Birbirini kimse çekmesin.
Elti kimdir?
Vallahi ben her zaman sana söylemişim. Ben müzikle ilgilenirim, başka bir şeyle ilgilenmem. Bütün eltilere güzel bir parça okumak istiyorum. Seni de benim gibi bir yakan olmuş.
Elti tabii, o elti tek kelime teyzemin ya da akrabamın bir elti e, akraba dalgasında geçen bir şekildir. Annemin bilmem neyi. Vallahi onlar beni sevdikten sonra ben onları seviyorum. Buradan tüm eltilere sevgi ve saygı.
Ya ne söylüyorsa yalan söylüyor. Bırakın bu işleri gitsin ya. <laughs> Hadi bırakın lan yürü.
Elti yani diyelim ki eniştenin kız kardeşi. Öyle mi?
Elti eniştenin sister'ı olmuyor mu? Sister'ı küçük mü? Evet. Küçük kardeşi.
Abim elti bir erkeğin e, kardeşleri, onun e, sevgilisi oluyor elti. Mesela kardeş benim bir sevdiğim kız, yani sen eltin oluyor.
Damadın kız kardeşi. Yok, damadın kız kardeşi eltim oluyor.
Elti e, yengemin bacısı elti olmuyor mu? Bir yengem var. E, yok olmadı.
Yok,
Benim kız kardeşim yengemin eltisi oluyor.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.